Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir oyun, başka bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı daha değişik bir söyleyemiyorum. <laughs> Şimdi başlayalım. Welcome, hoş geldin diyor. Welcome to Game Dev Tycoon diye bir şey diyor oyunumuza. E, hoş geldin. Bu bir oyun işte, böyle oyunumuzu yaratıyoruz kendi. E, simülatör, simülatör, simülatör oyunu galiba, simülatör oyunu. Ee, ok deyince oyunumuz başlayacak. otuz beş yaşındayız galiba. Burası bizim iş yerimiz. Ee, tamam. Adventure you have to do. Tamam. Şimdi şurayı bir oyun şeridi yapalım. Player değil de Uygar. Bakalım şöyle bir tiplere ben bakayım şuna. Ben sarı saçlı başka var mı? Yok. Sanırım bu var. Tamam. Gözlüklü olur. Şu hoş. Tamam. Bu. Benim adım kız olsa böyle. Hmm. Hmm. Bu. Continue dedik. Ee, help me, help menüsü varmış. İşte E S C create. Ha, tamam. Oyun otomatik şey oluyormuş. Ee, tutorial tamam. Ama şimdi oyuna başladığımızda böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu sağ üst köşede bizim fanlarımız gözüküyor. Bunlar ne, hiçbir fikrim yok. Bu sürekli böyle, bu da paramız arkadaşlar. Şu anda yetmiş bir binimiz, yetmiş binimiz var ve sıfır paramız var. Biz oyun yaparak oyun yaparak şimdi grafikleri yüksek tutmaya çalışacağım biraz. Şimdi ilk oyunumuzun adı oyun <laughs> ne yapalım? Şu ilk onunla birazdan bakarız. Transfer Vampire Out Mezlart Vampir oyunu olsun. X aksiyon olsun ve buna çıkartalım. Adı Vampirden Kaç Seksi Çocuk. Next yapalım. Şunu seçelim. O, devam. Şimdi bize bazı bilgiler verecek. Bu bug'lar var arkadaşlar. Bu bug'ları en son ellemezsek kendi düşürüyor ve birçok paradan alıyor. Şimdi biz buradan diyor ki şimdi bu, bu kapandıktan sonra bizim önümüze birçok bilgi gelecek ve bu bilgilerden oyunu şey yapacaksınız. Şimdi aksiyon olduğuna göre biraz şunu çok tutmaya çalışacağım. Bunu fulllemeyi düşünüyorum. Gameplay çok olmalı. Şunları biraz azaltacağım çünkü aksiyonda pek story quest yan görevler olmuyor galiba.
Ee, gördüğünüz gibi oyun başlamadı. Yani yapımı başladı arkadaşlar. Şimdi şu an çok az paramız var ve kazandığımız paralarla yakında böyle bin liramız olunca, yani bin K'mız olunca burayı büyüteceğiz ve değişecek bu şirket. Bayağı güzel bir şirket olacak. Çok bug var. Şimdi levitation, diyaloglar, aksiyonda çok az durur. Şunu biraz şöyle yaptık mı? Denge, tamam. Biraz not al. Çok bug oldu be. Bug olma bak. Çok bug oldu be. İnşallah oyun seslerinden bir şey yapmaz da. Şimdi grafikleri diyor. Grafikler hmm, biraz sonuçları yüksek. World Duration'ı da yüksek tutmaya çalışacağız. Ve bunları biraz şöyle yaparsak tamam. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz yapıldı. Ama çok bug var. Şimdi bu bug'ları düşürecek. Finish. Ellemiyoruz şimdi ki bug'ları düşürsün. Ellemiyoruz. Böyle ellemezsek biraz daha bunları da şey yapıyor ve bunlardan böyle rekorlar alabiliyoruz. Bekliyoruz biraz da. Şu anda zaten böylece bakın araştırmalar yapıyor. Ekran tamamen kapanınca bitecek galiba. Araştırmalar var mı hala? Bakıyorum. Ve bitti. Tamam. Finish'e tıkladık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk oyunumuz Vampir'den kaç seksi çocuk <laughs> oldu. üç K paramız kaldı. Ee, gördüğünüz şimdi new record demedi. Güzel. Bunlar arkadaşlar böyle level atladıkça mesela ee, grafik, biz tabi bu oyunları oynayamıyoruz, kötü. Mesela grafik level atlayınca burası level iki olacak. O, ya, biz de level atlayacağız işte. Şimdi bir bakalım ne kadar satış olmuş. Tamam. Hmm, ha. Select. Şimdi biz bir e, rapor hazırladık. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar yorumlara. Beautiful. Bakalım hemen. sekiz. Güzel, ilk oyundan bu kadar güzel şeyler almamız hoş. Çok güzel bir oyun yapmışız. Tıklan biraz daha hızlı gelsin. Rapor tamam, rapor hazırla falan. Oyun için rapor hazırlıyoruz şimdi. Diyor ki oyun şeridi şu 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 şu, şu oyunu çıkardı. Satışları tutacak bakın. Gördüğünüz gibi bayağı uu, güzel tuttu be. yedi bin uuu, güzel. İlk oyundan bu kadar güzel para düşünün yani daha. Bakın direkt saniyeden kadar. Tabi bu yetmiş bin geçecek şimdi bence, öyle tahmin ediyorum. Bakın şimdi yetmiş bin geçecek çünkü bir sürü şey var. Bakın yetmiş bin geçti. Hadi be, sürekli bunlar gelmesi çok hoş. Game report tamam, oyunumuzun raporunu da hazırladık.
Ee, yeni bir konsol çıkacak yakında. Bakın bayağı doksan üç binimiz oldu ve şimdi hala satmaya devam ediyor. Bayağı sattı. yüz yirmi iki binimiz oldu. Hala satmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. yüz altmış beş fanımız oldu şimdiden. Bu oyun çok fena tuttu. Şimdi vampir oyunları bir de aksiyon olduğundan <laughs> dolayı bayağı tuttu. Ee, çok güzel. <laughs> iki yüz fan. Ee, <laughs> süper ya. Ben videosunu izlemiştim bunun da. Abi adam <laughs> çok ya bir oyun yapmış. Para çıkıyor çıkıyor çıkıyor, fan azalıyor. Mesela yüz fanı var. Para iki bin oluyor mesela, sallayayım. Fan yüz iken beşe düşüyor. Çok güzel sattı. Hala da satılıyor gördünüz. Satılıyor arkadaşlar. Birazdan yakında kalkar. Game History. Ha, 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 tamam. Research. Yani bir oyun çıkartalım mesela. Ne çıkartalım bu? Ee, bakalım Pictopic'e. Transport, Mario Horror. Horror ne hiçbir fikrim yok. Ee, repeat Adventure yapayım. Aksiyon. Artı ne de bir tıklayalım bakalım. Yine bunu çizeceğim. Oyundan kaçmacalar. İşte böyle bir salladık. Evet bu. otuz K gördü gitti. Gör, gitti. <laughs> Gördünüz gitti. Şimdi <coughs> ne yaptık? Adventure. Şunları arttıracağız. Bu yine şöyle tamam. Gameplay her oyunda önemli gibi, gibi bir his var içimde. Şu anda bir tane bug oluştu şimdiden. Güzel, inşallah daha bug olmaz. Adventure olduğundan dolayı diyalogların artması gerekiyor. Şunu biraz daha düşük durarsa daha iyi olur. Çünkü arkadaşlar Adventure'da genellikle diyaloglar daha yüksek durur ki e, ne yapabileceksiniz bilesiniz. Değil mi? Japon Dinkey King. Tamam. Hmm, güzel bak. Çok çıkmadı be. İki oldu. Yine iyi oyun yaptık be. Bunu da biraz sesleri azaltayım mı? Kız. Şunu full et. Şöyle olsun. beş K. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir paramız gitti. Ama tabii bu paralar gitse bile güzel bir daha güzel para kazanacağız. Şimdi şu bug'ları bir sileceğim. Bug'ları silmeden finish'e basmayın. Çok kötü olur. Gider her şey boşa. Bakalım biraz daha. Tamam. Yeter ya.
New record. Evet, pro record. Şimdi mesela level atlamayacaklar belki bir sonraki oyunumuzda ya da bir sonraki <laughs> video oyunumuzda. Atlayacaklar ama evet sonunda atlayacaklar gördüğünüz gibi biz de bayağı level biriz. doksan dört K'mız kaldı. Şimdi bekliyoruz. Bakalım hemen. altı Gold have been iyi oynuyor. Tabii iyi oyun olacak oğlum, kim yaptı? World Wrestling'ler. Oo, süper oyun dedi. Demek güzel satacak gibi geliyor bu oyun. Ve test sonunda çıktı, test. Bu çok güzel. Ona vermeye çalışacağız. Oldukça, çünkü daha çok para kazandırıyor bize. Birçok konsol var arkadaşlar. Yakında böyle telefonlar, iPad'ler ve el konsolları çıkacak. Başka bir tane daha var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya harcadığımızın iki katını neredeyse kazanıyoruz. Yani iki yüz yedi gördüğünüz gibi. Ne diyor? O sponsorumuz mu oluyor? To Uygar. Bize gönderiyor. From Patrick ve Daniel Cook. Aha, General Games. Hello Uygar. Evet, merhaba Uygar. To game and thank you very much. Beğenmişsindir inşallah. Çok güzel bir şey, bir şey teşekkürler diyor. Oyun çok güzel, böyle bir şey diyor. Sponsorum olmak istiyor. Okey diyelim, ne diyelim. <laughs> Adam link verdi. Gireriz. Beyler durdurun videoyu, açın. Gördüğünüz gibi iki yüz on beş, iki yüz yirmi yedi ve dört yüz bir fanımız var. İkinci oyunumuzdan arkadaşlar ben çok güzel oyun yapıyormuşum ya. Ben birinci oyun yapımcısı olsam acaba bu kadar fanım olur mu? Bu dört yüz on dokuz fan. Oo. Ve hala satmaya devam ediyor ama. Evet, iki yüz otuz yedi liramız işte. Bir de artık sponsorumuz var. İnşallah sponsorluktan da çıkmaz bu kişimiz. Bir yeni şu oyun hakkında bir rapor çıkartırsak İnşallah güzel bir rapor çıkartırsın, yoksa dayak yersin gibi. Değil mi? Döveriz kendi adamımızı. Evet, raporumuzu çıkarttık. sekiz K gitti ya. Niye gitti sekiz K? Ee, şimdi bu picture, bu moral simülasyon ve bu. Şimdi neydi? Hmm. Ee, sansürleyeceğim burayı. Burayı sansürlüyorum arkadaşlar. İnşallah sansürlerim daha doğrusu, çünkü oradan olması çok kötü. Yani görmenizi istemiyorum. Şimdi simülasyon oyunları ise bunu sıfırla, düşür.
Bir box bug oldu şimdilik. Güzel, öyle bir bug kalsın bak. Diyaloglar simülasyonda şunu fulle, şunu da biraz şöyle düşürelim. Diyalog olur mu ya? Simülasyon. Olmaz aslında değil mi ya? Simülasyonda diyaloğun ne işi var? Güzel, iki bug oldu oğlum. Hmm. Bunu şöyle yap. Güzel, bakın bayağı paramız azaldı gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bu bug'ları düşürmek için bir, birkaç para harcayacak. Çok da bug olmadı. Şu bug'ları düşürsün. Biraz bekleyelim. Hmm, bitti galiba. Bakalım. Bitti. Finishing. Şu anda şunların new record aldık. Bakalım. Öyle level atlamadı be. Uf, çok az kaldı. Bir oyun daha. Bir oyun çıkartırsak hepsi level atlayacak. Oo, level atladı bir tane. Oo. İki tane levelimiz atladı ve biz de atladık. Res game. Şimdi göreceğiniz gibi. Ben şunu <laughs> orayı da sansürlüyoruz arkadaşlar. Şuraları falan şurada hep oyunu yazıyor. Evet, daha hızlı olamaz mı bu? Hmm. Şimdi bir şeyler mi gelecek? Aynen. Hı hı. Çok fazla aksiyon oyunları daha çok tutuluyor galiba ki. Ay. Kontrat işlerimiz çıktı. Kontrat mı? Böyle bir şey. Hmm. Bayağı güzel sattı. Abi çok güzeliz be. Bir oyun daha çıkartalım. Videoyu bitirelim. Olmasın, atmak uzun sürmesin. Güzel bir oyun çünkü. Sürekli atarız. Ee, sansürleyelim de şunu. Güzel tuttu. Bayağı iyi. Para etti ve güzel bir şey kazandık. Niye bu oyundan çıkartacağım arkadaşlar? Şu oyunumuzda bunu çıkartmadık. Transport. Bir aksiyon oyunu olsun ki otuz K verelim şu an. Uf. Yes. Bu para. Aa, pardon. Hmm. Par. Zombiler evde. Gitti. Bunlar tabi artacak arkadaşlar. Hepsi level atlıyor yakın böyle geçtikçe. Şimdi bu aksiyon oyunu şöyle biraz çok az olsa da şunu biraz düşürelim. Biraz az tuttum. Yan görevler olmaları lazım çünkü kalktı mı? Tamam.
<sighs> Güzel para kazandık zaten o, o oyundan. <laughs> Şimdi aksiyonsa diyalogları sıfırla. Acaba diğerlerini okumadım hiç. Şu aksiyon oyunlarında bug nedense çok oluyor. Gördüğünüz dörde ulaştı. Game Reports to aa, oyun adında şey olsun mu? Hı hı. Artı artılar bir de eksilerle oluşuyor diyor. Hmm. Şimdi aksiyonsa seksi abart. Rotation düşür, tamam. Test oh. I love the games. Bak çıkma daha, gözünü seveyim çıkma bak. Niye çıkmadı? Şimdi şu bug'ları bir düşür düşür abi, düşür düşür. Ah yep. Biraz daha şunu yapamıyor musun? Hı. Hı. Hadi hadi. Daha yok. Şimdi bu oyun bakın hepsi level atladı gördüğünüz gibi. Level bir stüdyo. <laughs> Abi adam. Çok kullanmadığımızdan dolayı öyle oldu. Şimdi bir yorumlara bakalım. Hı. Çok güzel değil galiba ki hmm. Fazla bit short. Uzun. Güzel diyor. Oyun güzel. Genellikle güzel çıkmış ama geçenki oyunlardan kötü galiba ki yedi sekiz. Bu mu abi? Çık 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 çık. Neyse arkadaşlar. Bitti. Şimdilik. Tamam. Bayağı para edindik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şurada ok diyelim ve hoşça kalın.